Yaptığı açıklamalarıyla gündem olan Selçuk Geçer, sosyal medya üzerinden açıklamalar yapmaya devam ediyor. Doların artık daha fazla yükselme şansının olmadığını söyleyen Geçer, Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonun gerileme sinyalini vermişti. Ekonomist Selçuk Geçer yaptığı açıklamasında, çünkü görünen o ki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyon frenlenmiş gibi. Önümüzdeki aylarda oluşabilecek olağanüstü durumları da bir şer olarak kenara koyuyorum. Dünyada dolar düşecek ama Türkiye'de dolar Türk lirası karşısında değer kazanarak otuz beş liralara her an vurabilir. Bu bugün de olabilir, yarın da olabilir, üç ay sonra da olabilir, dedi. Selçuk Geçer, doların yükselme ihtimali için ise şunları söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nde aniden çok yüksek bir enflasyon gelirse, yani yüzde sekiz nokta beş ve dokuz aralığında bir enflasyon gelirse, ki düşük bir ihtimal, o zaman yeniden yukarıya doğru bir dolar endeksi görebiliriz. Geçer, açıklamasının devamında ise Kasım ve Aralık ayında dolar kurunun yirmi Türk lirası üzerine çıkabileceğini belirtti. Merkez Bankası'nın uzun zamandır süren faiz indirim kararı dün yaptıkları açıklamayla sona erdi. Merkez Bankası'nın faizleri yüzde dokuz A indirmesinden hemen sonra ünlü ekonomist Selçuk Geçer öyle bir dolar tahmini yaptı ki bazıları çıldıracak. Geçer hem Aralık ayı sonunda hem de yılın ilk çeyreğinde dolar, T L'nin ne olacağını açıkladı. Geçen ay gerçekleştirilen Merkez Bankası Para Piyasaları Kurulu toplantısında, politika faizi yüz elli baz puanlık indirimle yüzde on ikiden yüzde on elliye çekilmişti. Merkez Bankası dün Kasım ayı toplantısını yaptı ve bir kez daha faizleri indirerek iki yıl sonra tek haneye indirdi. Karar metninde faiz indirim döngüsünü sonlandırılmasına karar verildiği belirtildi. Merkez Bankası'ndan yapılan duyuruda şöyle denildi. Para Politikası Kurulu, Kurul, politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranının yüzde on beşten yüzde dokuza indirilmesine karar vermiştir. Jeopolitik risklerin dünya genelinde iktisadi faaliyet üzerindeki zayıflatıcı etkisi artarak sürmektedir. Önümüzdeki döneme ilişkin küresel büyüme tahminleri aşağı yönlü güncellenmeye devam etmekte ve resesyonun kaçınılmaz bir risk faktörü olduğu değerlendirmeleri yaygınlaşmaktadır. Türkiye'nin geliştirdiği stratejik nitelikte çözüm araçları sayesinde temel gıda başta olmak üzere bazı sektörlerdeki arz kısıtlarının olumsuz etkileri azaltılmış olsa da uluslararası ölçekte üretici ve tüketici fiyatlarının artış eğilimi sürmektedir. Yüksek küresel enflasyonun, enflasyon beklentileri ve uluslararası finansal piyasalar üzerindeki etkileri yakından izlenmektedir.
Bununla birlikte, gelişmiş ülke merkez bankaları yüksek enerji fiyatları ve arz-talep uyumsuzluğu ile iş gücü piyasalarındaki katılıklara bağlı olarak enflasyonda görülen yükselişin beklenenden uzun sürebileceğini vurgulamaktadırlar. Ülkeler arasında farklılaşan iktisadi görünüme bağlı olarak gelişmiş ülke merkez bankaların para politikası adım ve iletişimlerinde ayrışma artarak devam etmektedir. Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra ünlü ekonomist Selçuk Geçer, kendi YouTube kanalında dolar ile ilgili çok çarpıcı bir açıklama yaptı. Aralık ayına dikkat çekti ve dolar kurunun Aralık ayında ve yılın ilk çeyreğinde ne olacağını açıkladı. Merkez Bankası'nın politika faiz oranını yüzde dokuz a çekmesinden sonra Selçuk Geçer, bir video çekti ve doların akıbetini açıkladı. Geçer şöyle konuştu. Doların bu seviyelerde kalması doların yükselmeyeceği anlamına gelmiyor. Sadece politika faizinin indirilmesinin bir etkisinin olmayacağını söylüyorum. Çok yüksek ihtimal Aralık ayının sonuna doğru biz yirmi üç liranın üzerinde bir dolar kuru göreceğiz. İyi ihtimalle, kötü ihtimalle olursa ise bir kırılma yaşanabilir. Aralık sonunda da doları baskılamaya devam ederlerse bütün eldeki avuçlardaki cephaneyi kullanarak. O zaman da şöyle bir şeyle karşılaşırız. Önümüzdeki dönemin ilk çeyreğinde çok sert dolar hareketleri görmeye başlarız. Bu iş seçimlere kadar dayanmaz, bunun altını özellikle çözmek istiyorum. Beklediğimiz oldu, yüz elli baz puan faiz indirimi oldu. Faizler yüzde dokuz seviyesine indirildi. Selçuk Geçer, geçen hafta çektiği videoda korkutan bir dolar tahminini yapmıştı. Geçer, doların düşeceğini söyleyenler var. Açık ve net söylüyorum. Dolar yükselmeye devam edecek, euro yükselmeye devam edecek. Bugünkü yükselişleri yükselişten saymayın. Bugünkü duruşlardan da ciddi anlamda korkun arkadaşlar. Eğer bir ekonomik enstrüman, ürün uzun süre belirli bir seviyede kalıyorsa, ekonomik dengeler bu kadar bozukken, yarın öbür gün büyük kırılmalar olacak demektir, dedi. Peki o kırılma doları nereye götürür, sorusunu soran Selçuk Geçer şu açıklamalarda bulundu. otuz beş liraya götürür arkadaşlar. Çünkü Türkiye'nin enflasyonunun bugünkü kura uyarlanması dolar eşittir otuz beş lira demek. otuz beş liralık bir dolar kuru da Türkiye'nin belini kırar arkadaşlar. Çünkü otuz beş liraya göre değil, firmalar kırk kırk beş liraya göre fiyatlandırma yaparlar. Ve enflasyon alır başını gider. Size ödenen asgari ücret çöp olur, size ödenen maaşlar çöp olur. Alım gücünüz iyice düşer, orta gelir seviyesi yok olur. Fakirse fakirlik yerine artık paryalığı tercih etmeye başlar, Hindistan'daki kast sistemi gibi. Onun için arkadaşlar tekrar dünkü videoma atıf yapıyorum.
Dolar düşecek dedim mi dedim, euro yükselecek dedim mi dedim. Bu sözlerin arkasındayım, sonuna kadar arkasındayım. Dünyada küresel çapta iyimserler haklı çıkarsa, eğer Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon düşmeye devam ederse ve faiz artırmaya ihtiyaç kalmaz ise, o zaman ister istemez euro-dolar paritesi yukarıya gider bir nokta yirmi ve bir nokta yirmi beş seviyelerini zorlayabilir. Bu da euronun yükselmesi, doların düşmesi, dolar endeksinin de düşmesi anlamına gelir. Ama bu dünya için senaryo. Eğer bizim gibi bir ülke ise tabloda olan ne yazık ki kendi makroekonomik sorunları nedeniyle bu fırsatları yakalayamaz. Hatta bu fırsatlar ona kriz olarak döner. Bir bakarsınız dolar almış başını gitmiş, ekonomik kırılganlıklar almış başını gitmiş ve işin içinden çıkılamaz hale gelinmiş. Doların yıl sonunda altmış lirayı bulacağını söyleyerek dikkatleri üzerine çeken Selçuk Geçer'den bu defa düşüş sinyali geldi. Yaptığı dolar tahminleriyle yatırımcının dikkatini çeken piyasa uzmanı Selçuk Geçer'den yeni dolar tahmini geldi. Geçer, bu kez doları düşeceğini söyledi. Twitter hesabından paylaşım yapan Geçer, burada dursun. Merkez Bankası faizi yüz elli baz indirir, dolar on sekiz nokta elliye düşer yorumunda bulundu. Daha sonra ise, ne dediysek o. Merkez Bankası faiz aynen dediğimiz gibi yüz elli baz puan indirdi. Dolar düşme eğiliminde paylaşımı yaptı. Otomobilde özel tüketim vergisi düzenlemesi kararı resmi gazetede yayımlandı. Kararla, yüzde kırk beş Ö T V oranı için esas alınan matrah eşiği yüz yirmi bin liradan yüz seksen dört bin liraya, yüzde elli Ö T V oranı için esas alınan matrah eşiği yüz elli bin liradan iki yüz yirmi bin liraya, yüzde altmış Ö T V oranı için esas alınan matrah eşiği yüz yetmiş beş bin liradan iki yüz elli bin liraya, yüzde yetmiş Ö T V oranı için esas alınan matrah eşiği iki yüz bin liradan iki yüz seksen bin liraya çıkarıldı. bin altı yüz C C altı otomobillerde vergiler dahil satış fiyatı beş yüz doksan dört bin yedi yüz yirmi iki liranın üstünde olan otomobillerin fiyatında herhangi bir değişiklik olmazken yüzde kırk beş Ö T V oranı için esas alınan Ö T V matrah eşiğinin yüz yirmi bin liradan yüz seksen dört bin liraya çıkarılmasıyla vergiler dahil satış fiyatı iki yüz on iki bin dört yüz bir, üç yüz altmış dokuz bin yüz dört lira arasında olan otomobillerin fiyatının yedi bin ila elli dört bin lira arasında düşmesi bekleniyor. Kararın resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmesinin ardından, ekonomik Selçuk Geçer'den esprili bir paylaşım geldi. Geçer, sirenleri takıp öndeki araçları geçmeye çalışmasına rağmen yine aynı aracın arkasında kalan şoförün videosunu paylaşarak, yeni matrahlar belli oldu otomobil Ö T V,